Denizin 86 metre altında 19 Haziran 2011'de tespit edilen ve ne olduğu anlaşılmayan batık, İsveçli bir hazine arama ekibi tarafından ilk kez görüntülendi. Sonar tarama yöntemleriyle tespit edilen batığı görüntüleyen ekipte yer alan dalgıç Hogburn, "Hayatımda böyle bir şeyle karşılaşmadım" ifadesini kullandı. Hogburn basına yaptığı açıklamada 6000 dalış gerçekleştirdim. 20 yıllık dalış geçmişim boyunca böyle bir şeye rastlamadım. Suyun derinliklerine kafamdaki soru işaretlerini gidermek için daldım. Ama şu anda kafamda daha çok soru işareti var. Ne gördüğümü bilmiyorum dedi. Dalgıçlar ilk başta gördükleri şeklin kayalık bir tepe olduğunu düşündü. Ancak yakın gözlemler çok daha farklı durumu ortaya koydu. Cisim deniz tabanında 3-4 metre yükselen, 60 metre genişliğinde ve dev bir mantar görünümüne sahip. Aynı zamanda yuvarlak ve düzensiz köşelere sahip. Cismin tepesinde içine açılan yumurta şeklinde bir delik bulunuyor. Cisim tepesinde tuhaf taştan oyulmuş yuvarlak şekiller var. Bu şekiller ateş yakma yeri gibi görünüyor ve bir maddeyle kaplanmış. Dalgıçların verdiği çok ilginç bir diğer bilgi ise cisme uzanan 300 metrelik yolun sanki bir cisim tarafından dümdüz edilmiş gibi bir izlenim vermesi. Dünya basınında batık UFO heyecanı yaratan esrarengiz cismi çıkarmayı amaçlayan İsveç'in Ocean X şirketi, karşılaştıkları şeyin beklemedikleri kadar esrarengiz olduğunu belirtti. Şirketin kurucularından Peter, ilk başta bunun bir kaya olduğunu düşündük ancak başka bir şeydi dedi. Baltık Denizi'nde bugüne kadar hiçbir sualtı yanardağı faaliyeti gerçekleşmemiş olması bu durumu daha da esrarengiz kılıyor. Meslek gereği bu şeklin doğa tarafından nasıl oluştuğunu açıklamaya çalışıyoruz. Ancak profesyonel dalgıçlar olarak hiç böyle bir şeye rastlamadığımızı söylemek zorundayım dedi. Ocean X şirketinin su altında keşfettiği cismin bilim dünyasında büyük heyecan uyandırmasının bir önemli sebebi daha var. Cisim Yıldız Savaşları serisinde yer alan Han Solo'nun kullandığı 60 metre çapındaki Millennium Falcon uzay gemisine olan benzerliği. Lindberg, bu cismi tespit ettiğimiz ilk günden bu yana basın bunu bir UFO veya Rus yapımı uzay gemisi olduğunu yazıp duruyor. Lindberg, ABC News sitesine gönderdiği mailde birçok teori denedik. Bu liste giderek azalıyor. Ancak şu ana kadar kesin bir sonuca varamadık ifadesini kullandı.
Bu şirket cismin bir küçük denizaltı olabileceğini de söyledi. Ancak cisim her neyse sudan çıkarılması on milyonlarca dolar değerinde gerektiren bir iş. Ocean X şirketi şu ana kadar bu kadar paraya sahip olmadıklarını belirtti. Lindberg buna rağmen Baltık Denizi'nin dibindeki cismin ne olduğunu ortaya çıkarmak konusunda kararlıyız dedi. Tartışmalar sürüp giderken bazıları Baltık Denizi'ndeki esrarengiz batığın 19. yüzyılın başlarında denizin dibini boylayan Rusların daire şeklindeki buharlı gemisi olabileceğini öne sürüyor. ABC News yazarı Ned Potter'ın bir okuyucusunun verdiği bilgilere dayanarak yaptığı habere göre Rusların 19. yüzyıldaki gemi mühendisi Andrei Popov çok farklı iki gemi tasarımı yapmıştı. Ruslar Novgorod ve Amiral Popov adında 19. yüzyılda iki tane gemi tasarlamışlardı. Novgorod 1873 yılında inşa edildi ve 1912'de hurdaya çıkarıldı. Novgorod'a ait çizimi inceleyen Lindberg, gemide buldukları cisme oranla çok daha küçük olduğunu belirtti ve Baltık Denizi'nde bulunan cismin 14.000 yıllık olduğunu ileri sürdü. Bu garip yuvarlak gemilerin en fazla 35-37 metre çapında olduğunu görüyoruz. Bulduğumuz daire ise 55-60 metre genişliğinde. Ama Rusların kimsenin bilmediği çok daha büyük bir yuvarlak gemi inşa etmesi de söz konusu olabilir. İsveçli ekip bu denizaltıyla suyun dibine inmeyi planlıyor.